Yeniden herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizin için güzel ilanlar bulduğuma inanıyorum. Birçok ilanı inceledim. Müstakil evleri, köy evlerini, güzel yaşamlar vadeden evleri inceledim ve fiyat performansı olarak muadillerine göre biraz daha uygun fiyatlı görünenleri, başarılı görünenleri yayın içerisinde sizlerle paylaşacağım. İlk ilanımız Çanakkale Yenice Namazgah Köyü'nden olacak. Kaz Dağları eteklerinde bir ev. Hemen fotoğraflarını gezelim. 450 bin liraya satılık bir ev. Arsanın içindeki yapı da tapuda görünüyormuş. İlan sahibi bunu paylaşmış fotoğraflarda. Gördüğünüz gibi yeşil bir bölge. Oksijeni de bir hayli yüksek olan bir bölge biliyorsunuz. Kaz Dağları civarı. Yapı bu. Tabii ki bir tadilat, bir modernize etme ihtiyacı, bir elden geçirme ihtiyacı söz konusu gibi görünüyor. Kuş bakışı olarak fotoğraf üzerinden de işaretlemişler. Alanıyla beraber yapı gördüğünüz gibi bu şekilde. Tapuda da bilgileri yine ilan sahibi paylaşmış. Ada 110, parsel 6'da tapu alanı 307 metrekare. Oldukça güzel görünen bir mevki. Hemen detaylarına bakmaya başlayalım. Köyün bir camisi de mevcut gördüğünüz gibi. Bina yaşı 16 ile 20 arası denmiş. Oda sayısı 2+1 denmiş. İçeriden fotoğraflar olmadığı için bunlar ne kadar doğru tabii ki şu an bilemiyoruz. Sahibinden verilen bir ilan bu arada. Emlakçı vermemiş ilanı. Açıklama kısmına bakalım. İçinde 70 metrekare yapı olan 308 metrekare mükemmel arsa denmiş. Kaz Dağları'nda Çanakkale'nin en güzel köylerinden Namazgah Köyü'nde müstakil tapulu yapı yapmak için müsait, sadece tadilatla mükemmel bir köy hayatı yaşayabilirsiniz denmiş. Ruhsat alma, elektrik, su sıkıntısı yoktur. İki taraftan yola cephesi vardır. Ön manzara orman manzaralıdır diye eklenmiş ve İstanbul'dan tapu işlemleri yapılacaktır diye de not düşülmüş açıklama kısmında. Harita üzerinden de konumunu görelim.
Gördüğünüz gibi Namazgah Köyü harita üzerinde bu şekilde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %143 oranında değerlenmiş. 450 bin liralık Çanakkale Yenice Namazgah Köyü'nden Kaz Dağları'na cepheli bir köy evi. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi Manisa Akhisar Kadıdağ Mahallesi'ne gidiyoruz. 375 bin liralık müstakil ev. Oda sayısı 5+2'ymiş. Hemen fotoğraflarını gezelim. Eğer Ege'den uygun fiyatlı bir köy evi düşünüyorsanız bu da belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Evin içinden fotoğraflar böyle. Şimdi ilanın detaylarına bakmaya başlayalım. Oda sayısı 5+2 demiştim. Bina yaşı 26 ile 30 arası, 300 metrekare alan. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Akhisar'a 14 kilometre uzaklıkta Kadıdağ Mahallesi'nde bulunan çok kullanışlı müstakil evimiz satılıktır. Doğayla iç içe bir evim olsun istiyorsanız bizi arayın denmiş. Harita üzerinden konumunu görelim. Net olarak işaretlememişler ama aşağı yukarı bu bölgedeymiş. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %134 oranında değerlenmiş. 375 bin liraya 5+2 müstakil bir ev Akhisar Kadıdağ Mahallesi'nden emlak ofisinden verilen bir ilan. İlanın linki ilgilenenler için videonun altında olacak. Ve şimdi İzmir Bergama dolaylarına gidiyoruz. Koyuneli Mahallesi'nden 875 bin liralık bir ev. 95 metrekare brüt alan, 85 metrekarede oturma alanı var denmiş. Fotoğraflarını beraber gezelim, görelim. Bir şöminesi de mevcut gördüğünüz gibi. Evin içi de gayet yapılı, düzgün görünüyor. Herhangi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. Küçük de bir bahçesi var. Gayet modern içi.
Tapuda da avlulu taş ev ve müştemilatı olarak geçiyormuş. İlan sahibi fotoğraflarda bunu da paylaşmış. Bu da önemli bir bilgi. İlanın diğer detaylarına da bakalım dilerseniz. Bina yaşı 31 ve üzeri denmiş. Sahibinden verilen bir ilan bu arada. Kullanım durumu boşmuş. 2+1 bir ev. 95 metrekare brüt, net 85 metrekare. Açıklama kısmına bakalım. Huzur dolu yeşillikler içinde mükemmel şirin köy evi. Yolları tamamen asfalt. Köy içi parke taşı döşeli, 3 tane bakkal, şöminesi faal denmiş evin. Başlıkta da Dikili'ye 30 dakika, Yeni Şakran'a 20 dakika yazılmış. 875 bin liraya İzmir Bergama Koyuneli Mahallesi'nden bir ev. Konumunu görelim harita üzerinden. Bergama Koyuneli harita üzerinde evin konumu bu şekilde işaretlenmiş gördüğünüz gibi. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin son bir yılda %133 oranında değerlendiğini görüyoruz. İzmir Bergama civarlarından bir köy evi düşünüyorsanız 875 bin liralık bir ilan bütçeniz uygunsa değerlendirilebilir. İlanın linki videonun altında olacak. Evet, Ege bölgesinden devam ediyoruz. Aydın Germencik Alangüllü Mahallesi'nden 820 bin liraya bir köy evi, 666 metrekarelik bir alan içinde 100 metrekarelik bir ev. Gördüğünüz gibi son derece mütevazı bir köy evi. Beraber fotoğraflarını gezelim. Bahçede ağaçlar da mevcut. Çok fazla fotoğrafa yer vermemişler. Fotoğrafları bu kadar. Tekrar üzerinden geçiyorum. Detaylarına da şimdi bakmaya başlayacağız. 2+1 oda sayısı denmiş. Bina yaşı 5 ila 10 arası denmiş ama sanki daha yaşlı gibi görünüyor. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. 666 metrekare brüt alan, 100 metrekare net alan içinde 820 bin liraya. Açıklama kısmında yeni bir bilgi yok. Alangüllü köy içinde müstakil ev denmiş. Konumuna bakalım. Neredeymiş?
Harita üzerinden konumu gördüğünüz gibi bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda fiyat son bir yılda bölgedeki evlerin fiyatı %157 artmış. Aydın Germencik Alangüllü Mahallesi'nden geniş bir alanı olan, arsası olan 820 bin liralık 2+1 bir köy evi, ilgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Çanakkale'deyiz. 530 bin liralık Lapseki Taştepe köyünden bir taş evle devam ediyoruz. Boğaz manzaralı denmiş ama çok fazla fotoğrafa yer vermedikleri için evle alakalı çok fazla fikir sahibi olamıyoruz. Ne kadar masraf var, ne kadar tadilat ihtiyacı var maalesef göremiyoruz. Ama coğrafyayla alakalı, doğayla alakalı bir bilgi sahibi olabiliyoruz. Yeşil bir mevki gördüğünüz gibi bir bahçe mevcut. Tapu parsel sorgulamadan da paylaştıklarına göre burada arsanın içinde bir ev görünüyor. Fotoğrafları bu kadar. Bina yaşı 31 ve üzeriymiş. 100 metrekare brüt alan, 90 metrekarelik net alanı var. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş denmiş. Açıklama kısmında deniz, sahil ve Çanakkale-Bursa otoyoluna 5.8 kilometre, Çanakkale 1915 köprüsüne 18 kilometre mesafede satılık köy evi denmiş. Konumunu görelim hemen harita üzerinden. Gördüğünüz gibi denize yakın sayılabilecek bir lokasyonda konumlanıyor ev. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evler son bir yılda %128 oranında değerlenmiş. Çanakkale dolaylarından bir köy evi düşünüyorsanız denize de yakın sayılabilir. Lapseki Taştepe köyünden eğer bölgeye yakınsanız belki gidip görülebilir. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında bulabilirler. Bir diğer ilanımız Balıkesir Gönen'den olacak. Akçaali Mahallesi'nden 850 bin liralık müstakil ev. Hemen fotoğraflarına bakalım. Bahçesi de var aynı zamanda, birazdan onu da göreceğiz. 166 metrekarelik brüt bir alanı var. Burası da galiba arka bahçesi oluyor. Bir toprak alanı da var arka bahçesinde. Onu da şimdi göreceğiz. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi ufak tefek tadilat ihtiyacı var gibi görünüyor. Tabii mutfakta daha ciddi bir tadilat ihtiyacı olabilir.
Bu da bahçesi, çeşitli şekillerde değerlendirilebilir bir arka bahçesi var. Detaylarına bakalım evin. 166 metrekarelik brüt alan içinde 85 metrekarelik oturma alanı, oda sayısı 2+1, bina yaşı 21 ila 25 arasında, 850 bin liraya satışa çıkartılmış. Balıkesir Gönen Akçaali Mahallesi'nden, emlak ofisinden satışa çıkartılmış, görüntülü aramayla gezilebilirmiş. Kullanım durumu boş denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Balıkesir Gönen merkezde, krediye uygun denmiş, geniş bahçeli, doğalgaz sobalı müstakil evimiz satılıktır. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. Net olarak evin konumunu işaretlememişler ama Balıkesir Gönen gördüğünüz gibi bu şekilde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %183 oranında değerlenmiş. Eğer bu ilanla ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Her zaman olduğu gibi temennimiz aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz, hayalinizdeki yere sahip olursunuz. Videoların devamı için beğenip abone olursanız kanalıma sevinirim. Aynı zamanda bu şekilde ilanlardan anında haberdar olma şansına da sahip olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.